Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kalıp kullanmadan yaptığım kıyır kıyır nefis bir elmalı kurabiye tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak kurabiyemin iç malzemesini hazırlamakla başlıyorum. Tarifim için 4 adet büyük boy elma kullanıyorum. Elmaları güzelce yıkadıktan sonra kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduktan sonra ortasındaki çekirdekli kısımları da ayıklıyorum. Tarifime ilk olarak iç harcımı hazırlamakla başladım çünkü pişirdikten sonra soğuması için bekleteceğiz. Tüm elmaların kabuklarını soydum, çekirdeklerini de ayıkladıktan sonra rendeliyorum. Elmaların tamamını rendeledim, hemen tavaya koyuyorum. Pişirme aşamasında tavanın kapağını kapatmıyoruz. Orta ateşte arada bir karıştırarak elmaları pişiriyorum. Elmalar ilk olarak suyunu salacak, daha sonra suyunu çektireceğim. Rendelediğim elmaları tavaya koyduktan sonra içerisine yarım çay bardağı da toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Biraz önce de belirttiğim gibi elmalar ilk olarak suyunu salacak. Daha sonra suyunu iyice çektireceğim. Elmalar suyunu çektikten sonra robottan geçirdiğim bir çay bardağı cevizi ekliyorum. Son olarak bir çay kaşığı dolusu toz tarçını da ekleyerek güzelce karıştırıyorum.
Homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırdım ve artık kurabiyemin iç malzemesi hazır. Soğuması için ayrı bir tabağa koyuyorum. Bir diğer taraftan da kurabiyemin hamurunu hazırlıyorum. Kurabiye hamurum için 200 gram oda sıcaklığında tereyağı kullanıyorum. Tereyağını yoğurma kabına koyduktan sonra içerisine bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. İlk olarak bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum ve krema kıvamına getiriyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Tereyağı ve pudra şekerini güzelce karıştırdıktan sonra bir adet yumurta ekliyorum. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Sıvı malzemeleri yeteri kadar karıştırdım. Şimdi bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu aktifleştirmek için bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ilave ediyorum. Bir paket vanilyayı da ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda 3 su bardağı un kullandım. Unun bir bölümünü ekledikten sonra karıştırıyorum. Kıvamına bakarak un ilavesi yapacağım. Sizler de lütfen bu aşamada ununuzu azar azar ekleyin. Yumuşak güzel bir hamur hazırlıyoruz. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Kurabiyelerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım. Fırının en az bir 10 dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması gerekiyor. Hamurum yavaş yavaş toparlanıp şekil almaya başladı. Spatulayı içerisinden çıkarttım ve elimle yoğuruyorum. Bu tür yağlı hamurların çok fazla elle yoğrulmaması gerekiyor. Hamur toparlanıncaya kadar yoğurmanız yeterli olacak. Fazla yoğurmanız halinde elinizin ısısı hamura geçeceği için hamur kendini salar. O zaman da fazla un eklemeniz gerekir. Kurabiye hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Sizlere şöyle yumuşaklığını da göstermek istiyorum.
Şimdi hazırladığım hamuru eşit bezelere ayırmak için mutfak terazisi kullanıyorum. Evinde mutfak terazisi olmayanlar göz kararı da yapabilir. Ortalama 40 gram olacak şekilde bezelerimi alıyorum. Verdiğim ölçüden toplamda 20 adet kurabiye çıkıyor. Bezelerimin tamamını aldım. Şimdi yuvarlayarak tepsiye koyuyorum. Hamurlarımın tamamını yuvarladım. Şimdi kurabiyelerime son şeklini vereceğim. Yuvarladığım hamuru iki yağlı kağıdın arasına alıyorum. Üzerine bir ağırlık bastırarak biraz açıyorum. Ben üzerine bastırmak için kesme tahtası kullandım. Yaklaşık çay tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar bastırıyorum ve hamurumu açıyorum. Gördüğünüz gibi hamur kusursuz bir şekilde açıldı. Şimdi hamurun uç kısmına hazırladığım iç harcından bolca koyuyorum. İç harcını koyduktan sonra şimdi gördüğünüz gibi rulo yapıyorum. Bu kurabiyelerin hem şekli hem de lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Pratikliğinin yanı sıra oldukça da gösterişli bir tarif. Kurabiye hamurum bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Yuvarladığım hamuru iki yağlı kağıdın arasında üzerine ağırlık bastırarak açıyorum. Sonrasında içerisine hazırladığım iç harcından bolca koyuyorum ve hamuru rulo yapıyorum. Hazırladığım hamurları fırın kağıdı serdiğim tepsiye aralıklı olacak şekilde diziyorum. Hamurların tamamını hazırladım ve tepsiye dizdim. Önceden ısıttığım 180 derecelik altı üst fanlara koyarak pişiriyorum. 25 dakikanın sonunda üzeri hafif pembeleşen kurabiyeleri fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kurabiyelerim tamamen soğuduktan sonra üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum.
Kıyır kıyır elmalı kurabiyelerim artık hazır. Hemen sunum tahtasına alarak sizler için doku ve lezzet testine geçiyorum. Hem yaparken hem de yerken çok keyif alacağınız bir tarif. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bugün yine çok güzel bir kurabiye tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.